Evet dostlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber Philips'in One Blade adlı kıl kesme şeyini açacağız. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ucu var. Hem yüzümüz için hem de normal kollarımız için kullanabiliyoruz. Vücudun yani her bölgemizde kullanabiliyoruz. Şöyle açalım hemen. Bir saniye. Heh. Evet dostlarım, açtım şimdi. Şunu çıkartalım. Ay. Açıyoruz. Açabiliyor muyuz? Bir saniye. Şuraları kaldırıyoruz şimdi. Tamam. Garip bir kutusu var. Ama sağlam da ayrıca. Şimdi çıkartıyorum. Heh, tamam. Ürünümüz burada. Burada değil, burada. Heh. Şuradan hemen çıkartıyorum. Burada şeyler var. Tamam, bu burada şimdi. Bunu çıkartacağız şimdi. Çıkartabilecek miyiz emin değilim. Çok şey yapmışlar ya. Çok korunaklı. Bez nasıl? Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi bunu da buraya koyalım. Şöyle. Bunu böyle koyalım. Burada uçları var. İsterseniz hemen bir şöyle takmayı deneyelim. Şunu takalım. Evet dostlarım, maalesef takamıyorum. Bu şöyle mi ya? Böyleymiş dostlar. Şimdi bunun kapağını çıkartıyoruz. Şurada bir kapağı var. Zaten bunun içinde direkt ucu var. Buraya bastığımızda çalışacak. Hatta göstereyim. Bu kadar. Çalışıyor. Gayet güzel. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.